Altmış iki bin. Yazan Uğur Levent Özcoşkun. Seslendiren Nimet Olcar. Seksenlerden son zor seksenler. bin dokuz yüz seksen bir. Köprüden atlamak üzereyken. Onu buraya kadar getiren ne olabilirdi ki? Bir köprünün atlanılacak köşesinden aşağıya bakıp duruyor. Baktıkça bıkıp soluk alıyor. Niyeti mi? Öyle bakınca da anlaşılmıyor ki. O narin bir insan besbelli. Yüzüne katman katman maskelerini geçirmiş. Allame-i cihan olsan en fazla bir maske aşağıdan bakmasını bilirsin de allame-i cihan değilim. Üst maskenin üzerinde takıldım kaldım. Venedik'ti değil mi? Kadınların eski devir şenliklerinde arsızca göğüslerini taşırdıkları işvelerinden ve bol parfümlerinden buram buram yatak arzularının koktuğu anlatılan dönemler. İşte orada da maskeler pırıl pırıl parlarken vücudun estetiği ve canlılığı dile gelir de anlatır maskelerin ardına saklanmış terleri. Bu böyle bir şey değil azizim. Burası maalesef burasıdır. Çırılçıplakların bile ifade taşımadıkları, kendi dünyalarında sığınmış kalmış korkularının insanları. Niyet tıpkı niyetçinin kutusundaki kağıtta yazılı kalmış gibi. Ancak tavşan ağzına alıp da bırakırsa okunacak. Bu memleketin insanları maskelerle yaşıyor, cenazelerde, düğünlerde, sohbetlerde. Höğüt! Maskesizleri yiyorlar bunlar yahu. Üniversiteler Kanunu yürürlükten kaldırılarak Kasım ayında YÖK, yani Yükseköğretim Kanunu yürürlüğe girdi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü de aynı ay içerisinde ilk defa kutlandı. Onun yürürken üzerinde sabah serinliğinden korunmak için ne bir mont ne bir pardüsü olmayışı dikkatimi çekti. İşim de vardı aslında. Ben öyle durup dururken birilerinin arkasına takılıp takip etme işlerini pek yapmam. Ama bu deli sabahta seninle eş zamanlı güneşi gördüm birlikte. Henüz cılız ışıkları üzerine değip değip kaybolurken bu ışık oyununun yanı sıra binaların arasından da yükselmeye çalışıyordu. Her gri yapının arasından sızan ışıklarını gördüğüm zamandı. Öyle eş zamanlı, öyle seninle beraber ve öyle aynı güzergahta. Birden yürü dedim bittiğin ve gittiğin yere kadar. Güneşin uzaktan ışık ve ışıksızlıkları bir el gibi. Binaların çatılarına tutunup da kendisini yukarı çekiyormuş ve sanki bir yerlerde tökezlemiş de kalkmaya çalışan biri gibi ellerini çatılardan bırakmayarak ve pek de bir kararlı, illaki kalkacağım ısrarında olan güneş gördüm. Dedim ya, seninle aynı zamanda. Sen de öyle, güneş de öyle. Bu denli zavallı bir çaba içerisindeydiniz.
Aklı başında olmayan yürüyüşünle sen, kimsenin yardımı olmaksızın ayağa kalkan ve sadece o an. E pes dedim kendi kendime. Bu kadar eş zamanlı hüzün bana ağır gelecek gelmesine de hallolmalı. Çünkü birazdan güneş çocuk şarkıları gibi neşeyle ısınacak ve dertlerini çatılarda bırakırken kim bilir sen bu kadar derdin altında kalacaksın. Bak bir de şöyle anlatayım. Şu an yavaş yavaş doğuyor ya, herkes gibi yorgun ama toparlıyor, kendine geliyor. Kadıköy'ü azıcık aydınlattı ya, sonra Taksim'i, sonra Bahçeli Evleri, sonrası malum İstanbul'da. Alnı görünse yeter vapurların beyazlanmasına, denizin bakılmayacak denli ışıl ışıl olmasına. Uykusu kaçmış bir adamın ilk çektiği istavritin sırtında ne varsa hepsi yansımasında. Vapur, deniz, istavrit ve uykusu kaçmış bir adam. Bu tam bir dörtlü çetedir. Dörtlü çete, Gang of Four. bin dokuz yüz on dört doğumlu Chan Ching zor koşullarda büyümüş ve yirmili yaşlarında iki başarısız evlilik yapmıştır. İlk evliliğini zengin bir adamla yapmış ancak evliliği sıkıcı bir hal aldığı için Şangay'a kaçmıştır. Aktör ve yönetmenle olan ikinci evliliği ise başladığı gibi kısa sürede boşanmayla sonuçlanmıştır. Edebiyat ve tiyatro okuduktan sonra Lamping yani Mavi Elma adlı tiyatroda profesyonel olarak çalışmaya başlamıştır. Birçok filmde oynamış ve nihayet Doll's House, Nora, Bir Bebek Evi filminde ciddi bir role kavuşmuştur. Nora, Bir Bebek Evi bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında Norveçli oyun yazarı Henrik Ibsen tarafından kaleme alınmıştır. on dokuzuncu yüzyıl evliliklerini açık bir şekilde eleştirmektedir. Eser ilk feminist oyunlardan biri olarak kabul edilmektedir. Kadının evlilikteki rolü çocuk büyütmek ve kocasına bakmaktır. Eserin kahramanı olan Nora'ya da sürekli bu hatırlatılmaktadır. Chan Ching bin dokuz yüz otuz yediden sonra Çin Komünist Karargahı'na katılmış, Japon işgaline direnişte aktif rol oynamıştır. İşte Mao Zedong'la burada tanışmış ve evlenmiştir. bin dokuz yüz elli yılında Kültür Bakanlığı ile ilgilenmeye başlamış ve kocası tarafından da desteklenmiştir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında ise Politbüro üyesi olmuştur. Bu üyeliği sırasında ise sonradan Dörtlü Çete olarak anılacak olan siyasi kişiliklerle tanışmıştır. Çetenin diğer üyeleri Chan Chun-chao, Yao Wenyan ve Wang Kuwen'dir. Chan Ching, Mao'nun son yıllarında Çin'in en güçlü politik kişiliklerinden biri haline gelmiştir. Kültür devrimine var gücüyle destek vermiş ve hatta yönlendirmiştir. Chan Ching, Pekin Operası'na müdahale ederek iyi adamlar ve kötü adamlar karakterlerini geliştirmiştir.
İyi adamlar daima çiftçiler ve devrim askerleri olmakta, kötü adamlar karanlık makyajlı toprak sahipleri ve devrim karşıtları karakterlerdir. Eleştirmenler bunun sanatı kısıtlayıcı olduğu yönünde görüş bildirerek eleştirilerde bulunmuşlardır. Çin devriminin tehlike altında olduğu görüşü Mao'dan gelmiştir. Mao, Nikita Kruşçev yönetimi altındaki Sovyetler Birliği'nde olanları tehlike için örnek göstermektedir ve ne gerekiyorsa yapılmasını söylemiştir. Bundan güç alan Merkezi Kültür Devrim Grubu üyesi Dörtlü Çete, sessizce arka planda gibi görünseler de politik sahada her yeri kontrol etmekteydiler. Kızıl Muhafızları kendi lehlerine ve siyasi ayrılıkçılara karşı organize etmişlerdir. Bu müdahale Kızıl Muhafızlar arasındaki görüş ayrılığına, dolayısıyla sağ ve sol olarak bölünmelerine neden olmuştur. bin dokuz yüz yetmiş üç yılına gelindiğinde kültür devrimi etkisini kaybetmeye başlamıştır. Mao ise dörtlü çeteye tam destek vermektedir. Chiang Ching'in fotoğraf çekmek, kart oyunları ve özellikle Rüzgar Gibi Geçti filmi başta olmak üzere yabancı filmleri izlemek gibi hobileri vardır. Tam bir hastalık hastası olup uyku haplarıyla uyumaktadır. Görevliler ötmesin diye kuşları kovalardı. Hizmetçilerin hışırtı yapan elbiseler ve ayakkabıyla dolaşmaları yasaktı. Otoritesini her alanda kullanmaktan çekinmemekteydi. Öyle ki Chiang Ching, Mao'nun hastalığı süresince sık sık doktorlara bile müdahale etmiştir. Önceleri tedavi yöntemlerine karışmış, vücudunu pudralamaya kalktığında doktorlar ciğerleri için iyi olmayacağı nedeniyle uyarmışlardır. Kendisine müsaade edilmediği için hemşirelere bunu yapmaları doğrultusunda gizli talimat vermiştir. Ya da uzun süredir aynı yöne yatmakta olduğunu söyleyerek yatış pozisyonunu değiştirmeye kalkmıştır. Bu nedenle Mao mosmor olmaya başlayınca odayı terk etmiştir. Doktorlar derhal solunum cihazına bağlayarak en rahat nefes alacağı pozisyona, yani eski haline döndürmüşlerdir. Durumu daha da kötüleşince Çin hükümeti hayat destek cihazını durdurma kararı almıştır. dokuz Eylül bin dokuz yüz yetmiş altıda Mao öldü. Chiang Ching çeşitli araçlarla Komünist Parti Başkanlığı için kendisini dayatmaktadır. Oysa Çin'in halef olarak beklentisi Hu Hengkou'ndur. Siyasi oyunlar dönerken özel alay, yani gizli servis, Çin'in selameti için Chiang Ching ve yandaşlarının ortadan kaldırılması gerektiğine karar vermiştir. altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş altıda dörtlü çete tutuklanmıştır. beş yıl tutukluluk süresi devam etmiş ve son on yılın tüm olaylarında günah keçisi olmuşlardır. Yargılanmaya başladıkları yıl bin dokuz yüz seksendir. Mahkemede kültür devrimi esnasında iğrenç suçlar işledikleri iddia edilmiştir.
Nasıl yapıldığı ortaya konulmasa bile yedi yüz yirmi yedi bin dört yüz yirmi Çinliye zulmedildiği, bunlardan otuz dört bin iki yüz yetmiş dördünün öldüğü mahkemede iddia edilmiştir. Çan Çing devletin temin ettiği avukatları reddetmiş ve savunmasını kendisi yapmıştır. Neredeyse tüm savunmasını Mao'nun emirlerini yerine getirmekle görevli olduğuna dayandırmıştır. Başkan Mao'nun köpekliğini yaptım. Bana ısır deyince ısırdım. Mahkeme kayıtları henüz kamuya açılmamıştır. Çan Çing bin dokuz yüz seksen bir yılında idama mahkum edildi. bin dokuz yüz seksen üç yılında idam cezası ömür boyu hapse çevrildi ve akabinde gırtlak kanseri teşhisi konuldu. Ameliyatı reddeden Çan Çing kaldırıldığı hastanede bin dokuz yüz doksan bir yılında kaldığı odada kendini tavana asarak intihar etti. Arkasında bıraktığı mektupta şu cümle vardı. Başkan Mao, seni seviyorum. Öğrencim ve yoldaşın seni görmeye geliyor. Olası saldırıların önlenmesi amacıyla kendi arzusu olan Şantung'a değil, Pekin'de güvenli bir yere gömülmüştür. Ne var biliyor musun? Bir kez gümüşi bir ışık var. Gri ve beyaz ve siyahtan oluşan. Yeşil var, turkuaz ve denizi de sırtlanmış mavisini taşıyan. Hiç görmemiş bile olsam bana göre eski İstanbul'u temsilen tuğralar, camiler, sandallar, şalvar içerisinde şerbetçiler, yangın olmuş da yanıp bitmiş Haliç evleri. En önemlisi balıkçıya göre balığın kendisidir bakılması gereken. Ağzının bir kenarından girip diğer kenarından çıkmış iğnenin sivrisi değil. Bilir ve arkadaşlarına da söyler. Biz denizden öğrendik Tragonya'ya çarpılmamayı. Karısının dili balığın sivri dikeni gibi. Batmaya görsün, derinlerden çıkmaya görsün. Hiç de adil değil, hiç de ahlaki değil böyle sürekli çarpılmamaya çalışmak. Eylül ayı. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesiyle genel ahlak kurallarını bozduğu gerekçesiyle eşcinsellerin sahneye çıkması İstanbul Valiliğince yasaklandı. Genelge şöyleydi. Genel ahlak ve edep kurallarına aykırı olarak utanç verici ve toplum düzeni bakımından tasvip edilmeyen tavır ve davranışlarda bulunanlarla bu nitelikte söz, şarkı, müzik veya benzeri gösteri yapanları herhangi bir şikayet olmasa bile engeller. Ama bu uygulamaların ilki değildi. Eşcinsellerle travestileri bir akşam toplayıp önce kafalarını makineyle sıfıra vurdular. Sonra bir trene bindirip yurdun çeşitli şehirlerine gönderdiler. Korkunun tarih boyunca ahlaksızca uygulanmış yöntemidir bu. Bu ne ilkti ne de sondu. Mesela aynı uygulamalar Nazi Almanya'sında da vardı. Postal yöntemleri kucaklamış ve bağrına çoktan basmıştı. Aslında onlardan biriydiler.
Önce sen geçtin yanımdan. Hiç dikkatini çekemediğimi gördüm. Neredeyse bodoslama çarpıyordum ben kenara çekilmesem. Doğrusu hiçbir şey dikkatini zaten çekmiyordu. Aklımı çelen de buydu ya. Neden hiçbir şey dikkatini çekmez olur bir insanın? Hele böylesine nadide sabahlar, koşuşturduğumuz bu hengame içerisinde pek de yaratabildiğimiz zamanlar değildir oysa. Öyle ya, ya akşamdan sızmışızdır, ya ince hesaplar peşindeyizdir. Ne ki on dakika, otuz dakika uyumanın vereceği hırsızlıktan bahsediyorum. Sonra eşit olmayan bir İstanbul'un göbeğine salarız kendimizi. Gün boyu eşitlik istiyoruz söylemleriyle. Biraz daha çalışırsan bir ev edinirsin. Hadi be işine. Bu sabah tasarrufumu uyumakla değil uykuyu kısmakla yaptım. Bu vakitler nadide zamanlardan biridir değerli kullanılması gereken. Bir düşünün bakayım. Hedefi sadece sabahın bir saat diliminde bir yeri görmek olarak en son ne zaman plan yaptınız? Aklımdan benim bunlar geçerken bir ses geliyor. Ya yürü git işine diyor. Kafamı çeviriyorum. Sesin geldiği yere bakıyorum. Kimseler yok. Ama sesi duyuyorum. Anlıyorum ki ses dünden kalmış. Anlamsız bir tartışmanın son repliği o. Üstelik balıkçı tezgahına yapışmış kalmış. Belli ki orada sarf edilmiş. Biraz kirli, biraz büzüşmüş kalmış. Dikkatimin böyle dağılması iyi oldu. Gözüm yine senin üzerinde. Ayakları uzun eteğinin gölgesinde bir çöp gibi narin duruyor. Sadece narin durmuyor, iyice kenarında duruyor aslında. Yahu dur yapma desem biraz nahoş kaçacak. Köprünün altı gümüş sabahı. Ufkunda altın sarısı var. Caminin minaresini görüyorum. Dünden beridir bulut kovalıyor. Martıysa alüminyum çatısında bet sesiyle İstanbul diyor. Ben şimdi yahu dur yapma dersem bu büyülü manzara birden ve hepten gitmeyecek mi? İyisi de susmak değil, onu da biliyorum. Efendi bir fısıltı vardır ya, onu çıkarıyorum iç cebimden. Hanımefendiyle başlayan kısmı henüz elimde. Bakalım ardından ne var tümcenin. Hanımefendi diyor, sabahın ve martının bulaştığı dilimin ucundan, dişlerimin arasından çıkan ilk çingenenin at arabası rüzgarıyla ilk kelime. Ürkütmemek için değil, daha fazla ürkmemek için duruyorum.
Başını usulca çeviriyor. Hiç de ürkek değilmiş gibi. Gözleri yok bunun diye içimden geçiyor. Ama gözleri var, biliyorum. Sadece benim kafamda yarattığım gözleri yok. Hepsi o. Buyurun diyor beni ürkütmemek için. O zaman içimde kalan nefes güçleniyor ve ağzımdan kalan tüm cümleler masasından dökülerek at arabasının ayaklarının dibine düşüveriyor. Enver Sedat düzenlenen bir suikast sonucu öldürüldü. altı Ekim. Şairler vardır. Hiç okumamışsınız belki. Belki de anlayamamışsınızdır dediklerini. Burada olsalar üzerinde durduğun hüzünden daha çok gözyaşlarınız olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz derlerdi. Bir cigara dumanı salıp sana aşağıda gümüş rengi bir tablo var. İşte sana yıllarca akmış gözyaşları nasıl da ayaklarının dibinde derlerdi bu köprünün. Anlayamayacaksın köprüden midir gelen geçen hastalığımı. Ama sen yine de atma hayatın hiçbir izini bırakarak ardında. Öyle kal bir el lazımsa. Bir ihtişamlı varis de sen olma bu zavallı köprünün bacağında. Bir kahkaha atıyor. Tatlı bir gülümseme yüzünde. Anlamıyorum diyor. Dediklerinizden bir kelime bile anlamıyorum. Kafam kazan gibi ama pek bir hoşsunuz. Belki şimdi vaktidir tek kelimeyle seni bulutta bir martı yapmanın deyip Yaradan'a sığınarak yükleniyorum kelimeye cümleye. Hiçbir şey yitirilmeyecek kadar kıymetli değildir senden başka. Atlama, lütfen atlama. Sana gitme demeyeceğim. Üşüyorsun. Ceketimi al. Günün en güzel saatleri bunlar. Yanımda kal. Ocak bin dokuz yüz seksen bir Özdemir Asaf öldü. Bir kahkaha daha atıyor. Ne atlaması? Akşam arabadan evin anahtarı fırladı elimden. Buralarda bir yerde. Yardım edersen birlikte bakalım. Ağzıma gümüş kanatlı martılar sıçıyor. İstanbul dürbünün arkasından bakar gibi küçükmüş. Birden yerlerde anahtar ararken buluyorum kendimi. Ronald Reagan yere düşünce korumaları üzerine kapaklandı. Bir korumanın görevi ölümüne zırh olmayı üstlenmektir. Reagan göğsünden vuruldu. Suikastçı John Hinckley Junior Taxi Driver'da küçük fahişeyi canlandıran Jodie Foster'a karşı obsesif bir takıntı yaratmıştı. Onu etkilemek için elinden gelen her şeyi yapmıştı. Mektuplar, şiirler göndermiş, bir iki kere telefonla aramış ve görüşmüştü. Mektuplarından birinde seni daha fazla etkilemek için bekleyemeyeceğim yazıyordu. Hastanede tedaviye alındı.